Romanya'nın başkenti Brüksel, Bükreş'te, Romanya'nın başkenti Bükreş'te askeri geçiş töreni eğitiminde facianın eşiğinden dönüldü. Romanya'da Bükreş'teyiz. Amerika Birleşik Devletleri ordusuna ait Kara Şahin tipi askeri helikopter önce yükseklik kaybediyor, ardından trafiğin ortasına acil iniş yapıyor.
Romanya'da havacılık gününe helikopter arızası damgasını vurdu. Başkent Bükreş'te yirmi Temmuz Havacılık Günü nedeniyle geçit töreni eğitimi düzenleniyordu. O sırada Amerika Birleşik Devletleri ordusuna ait Kara Şahin tipi helikopter irtifa kaybetmeye başladı. Charles de Gaulle meydanına yönelen helikopter onlarca kişinin bakışları arasında acil inişe geçti. Sokak lambalarını parçalayan helikopter daha sonra sorunsuz bir şekilde inmeyi başardı. Acil iniş sırasında yaralanan olmazken olay yerine çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Romanya'daki Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçiliği, Rumen yetkililerle temas halinde olunduğunu aktardı.